Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz kanalıma. Ben Serap. Arkadaşlar 17 Mayıs haftası burç enerjileriyle sizlerleyim ve Oğlak Burcu'yla devam ediyorum. Ay Burcu, Güneş Burcu, Yükselen Burcu Oğlak olan arkadaşlarım sizler de bu videoyu izleyebilirsiniz. Aynı zamanda benden bireysel tarot danışmanlığı, aşk analizi, ilişki danışmanlığı ve doğum haritası danışmanlığı almak isterseniz de 553 067 27 62 numaralı WhatsApp hattından randevularınızı oluşturabilirsiniz sevgili arkadaşlar. Ve bu hafta Oğlak Burcu'nda şöyle bir durum var. Mantığınızla duygularınız arasında çatışacağınız ama o çatışmanın sonrasında, o düşünmenin sonrasında böyle bir iç kavga vereceksiniz. İç kavganın sonrasında bir şeyleri umursamama kararı alacaksınız. Yani oralı olmamalıyım, umursamamalıyım, çok da fazla değer vermemeliyim ya da taviz vermemeliyim. Çünkü bu şekilde olmasını daha doğru buluyorum diyeceğiniz bir gündeminiz olacak arkadaşlar. Bazılarınız için böyle bir fırsat, bir imkan, maddi ya da manevi hiç fark etmez ama sizi çok mutlu edecek. Tamamıyla böyle Allah'ım şükürler olsun diyeceğiniz bir güzellik yaşayacaksınız bu haftanın içerisinde. Beklediğiniz bir eylem var. Bu eylemi ya yapmak istiyorsunuz ya da size yapılmasını bekliyorsunuz. Bu her iki durumda da bu hafta bu eylem gerçekleşecek ve bu sizi çok mutlu edecek olarak görünüyor. Ya sizde böyle dışarıdan bakıldığında biraz böyle çapkın, flörtöz bir görüntü var ya da sizin aklınızdaki kişide böyle bir kafa karışıklığı olacak olan bir gündemde sizleri bekliyor bu haftada. Ama böyle bir görüntü şunu anlatmıyor arkadaşlar. Siz ya da aklınızdaki kişi evet o çapkın, evet hayatına başkasını alıyor değil. Ama dikkat çekmeyi ya siz seviyorsunuz ya karşı taraf seviyor. Bunun böyle bir döngüsü bu hafta dönecek. Belki bir eleştiri yapılacak sizin hakkınızda ve kulaklarınıza bu gelecek de olabilir. Aynı zamanda tartışma da var arkadaşlar. Özellikle aileyle, dışarıyla tartışma yapmaktan da bu hafta kaçınmanızı tavsiye ederim sizlere. Herhangi bir kavgaya dahil olmamak adına. Peki bakalım aklınızdaki kişinin sizin için tamamıyla böyle bu hafta döngüsü, düşüncesi neymiş? Ondaki durum, ondaki gündem neymiş? Arkadaşlar aklınızdaki kişide de çatışma var. Hani böyle bir iç savaş, iç dünya, mantığıyla duyguların arasında kalma. Yani bizden bir şey olur mu? Olsa devamı gelir mi? Hani çok bir sabır işliyor arada ama bir eylem gerektiriyor. Yalnız bu küçük bir eylem değil, büyük bir eylem gerektiriyor. Evlenme teklifi gibi net olmak, net, somut, sadıklık içerisinde bir eylem gerektiriyor diyen bir aklınızdaki kişi var. Gayet sevgi dolu bir kişi, bir şekilde eylem sunmak ya da eylem göstermek, görmek istiyor. Eyleme hazır sevgili arkadaşlar. Hem siz hem aklınızdaki kişi.
Aslında böyle var ya, iç dünyanız, iç duygunuz o kadar birbiriyle denk ki yalnız aklınızdaki kişide böyle bir uyumlanamadığınız bir nokta var. O da sizde umursamaz bir hal varken o bu eylemi geciktirmeyi planlıyor ya da sizde o ışığı görmüyor olabilir. Karşı karşıya gelmek, bir araya gelmek, konuşmak, barışmak, anlaşmak, birbirinizi görmek, hasret gidermek. Uzun zamandır sabrediyordum ama ben artık seninle olmak, sana kavuşmak istiyorum diyen bir aklınızdaki kişi var sevgili arkadaşlar. Beklentilere bence bu hafta Oğlak Burcu hem başarı noktasında hem de aşk ve sevgi duygusal yönde o noktada bu hafta Oğlak Burcu'nu çok güzel gündemler bekliyor olarak görünüyor. Peki enerjilere bakalım. Enerjilerde durumlar, döngüler ne olurmuş? Sizler huzur istiyorsunuz. Tamamıyla tam bir huzur, huzurlu bir döngü. Artık bir şeyler iyi gidiyorsa gitsin, gitmiyorsa ben kendi halime kalayım diyeceğiniz bir enerji içinde olacaksınız. Ama bu huzur noktası size sevgi hissettirecek arkadaşlar. Yani seviyorum, seviliyorum, değer görüyorum, enerjimde, kendimde, ruhumda bunu hissediyorum diyeceğiniz bir durum var. Aklınızdaki kişiye baktığım zaman ise o bir kurban zihniyetinde, o enerjide. Hem girişim istiyor, girişim yapmak istiyor ya da böyle bir girişimler olsun, oluşsun niyetim var ama gerisini görmüyorum. Acaba bunda benim suçum ne? Yani her suçu üstüne alan, kendini sebep gören ya da ben bunu başaramam, ben bunu yapamam, senin yapman lazım diyen bir aklınızdaki kişi var olarak da görünüyor sevgili arkadaşlar. Peki ben ne yapmalıyım kısmına bakalım. Vicdanının sesini dinle diyor kart. Birileri senden özür dileyecek, birileri senden af dileyecek. Merkezde kalmanı, merkezinde, hayat merkezine dahil olmayı isteyecek. Verdiğin mücadelelerin aslında ekinini toplama zamanı. Ama burada zihninle değil de sevgili arkadaşım, yani böyle bir biraz daha süründüreyim ya da biraz daha bekleteyim ya da biraz daha uğraşsından ziyade vicdanınla, sevginle, yüreğinle alman, kabul etmen gerekiyormuş. Karşıdan sana gelen ilgiyi, özürü, her neyse hayatına, ilişkine dair onu. İş, meslek, kariyer kartlarımıza bakalım. Arkadaşlar iş yerinde bu hafta bir kişi canınızı sıkabilir. İşle ilgili böyle bir yalan, bir şeytanlık, böyle can sıkıcı bir durum olabilir. Buna karşı tedbirli olmanız gerekiyor. Gereklilik var burada. Yani bir şeyler yapılacaksa bu gereklidir, yapılması gerekiyordur diye direteceksiniz sizler. Bir dönüşüm, bir değişim alacaksınız bu dönüşümü, bu değişimi ama bunu bir iş yeri değiştirerek değil de olduğunuz alanın kurallarını değiştirerek yapacaksınız gibi görünüyor. Peki melek kartımıza, melek mesajımıza şöyle bir bakalım.
Melek mesajı. Bir tane işaret kartı alalım. <laughs> Arkadaşlar size bir şey diyeyim mi? Melek mesajında kavuşmak geldi. İşaret kartında barışma ve kavuşma geldi. Hadi bakalım bir de dişil enerjiye bakalım. Dişil enerjinin şöyle bir dişilden mesaj alalım. Bir de erilden alalım. Evet. Bir tane de ortak mesaj alalım. Evet. Arkadaşlar melek mesajınız kavuşmak diyor. Bir ilişkinin yeniden canlanması var bu hafta. Eski bir aşk yeniden canlanabilir veya hayatına yeni bir insan girebilir. Günlerin çok özlemek ve kavuşmayı istemekle geçiyor olabilir ama kavuşmanın zamanı geldi diyor. Ay ne güzel. Peki işaret kartı ne diyor bakın. Barışma ve kavuşma. Barışı kucakla, sevdiklerine içtenlikle sarıl. Her acının sonu eğer sen de bunu istersen mutluluk olur. Vallahi çok güzeldi. Çok beğendim. Evet, şimdi dişil enerjinin mesajına bakalım. Güven. Biz dualitede doğduk. Seni görmeden de ne yaptığını içsel olarak biliyorum ve hissediyorum. İlişkime ve sana güvenmeyi seçiyorum diyor dişil. Ve eril enerjide diyor ki sen benim ruh eşimsin. Varlığın beni değiştiriyor. Senin yanında kendimi çok kendim gibi hissediyorum. Ve ortak mesajınız diyor ki hiç kavuşamayacak olmamız sana olan sevgimi değiştirmez. Senden vazgeçmemi de gerektirmez. Seni seviyorum diyor. Yani ne olursa olsun burada çok yoğun bir sevgi var bu hafta Oğlak Burcu'nda. Aldım kabul ettim arkadaşlar. Sizler de sizlere uyan kısımları alın kabul edin. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, değerli yorumlarınızı bırakmayı da lütfen unutmayın. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere. Bay bay.